İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Semih Öztürk, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha Gönüllüler takımını tebrik ediyoruz. on iki sekiz ikinci dokunulmazlık oyununu kazandılar ve All Star takımı Zeynep'i düelloya yolladı. İkinci elenme adayı da Zeynep oldu. Serenay'la Zeynep, bakalım yanına iki kişi daha bekliyorlar. Yarınki mücadele ne olacak? Tabii ki yorumcularımıza bunları soracağız ama İsterseniz hemen bu oyunun son anlarına bir gidelim. Gönüllerin sevinci ve İsmail'in bazı serzenişleri vardı. Hep birlikte hatırlıyoruz efendim. Buyursunlar İhsan Bey, oyunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Oyunla ilgili neler söyleyeceğim? Oyunla ilgili bir şeyler söyleyeceğim de ondan önce biraz e, bu kırmızı takımın gidişatıyla ilgili bir şeyler söyleyeceğim.
Tabii tabii tabii.
Çünkü kırmızı takım yani iyi de oyunlar kazandığı haftalar oldu. Hatta üç oyunun ikisini kazanıp karşı taraftan üç tane aday çıkardığı haftalar oldu. Ağırlıklarımız var. İşte eksilmemiz lazım. Doğru eksilme. Laflar her takımda olduğu gibi, her sene olduğu gibi kırmızı takım için söylendi. Bunun üzerine kırmızı takımın gerçekten en düşük yüzdeyle oynayan yarışmacılarından biri olan kadınlardan Göksu gitti. Ondan sonra aynı şekilde bir sonraki hafta takım dedik ki artık Göksu gittiyse hani o ağırlık gitti, takım bir kendine gelecek dedik. Ondan sonra bu sefer de Adilan gitti. Yani Adilan da eksi on beşle falan oynayan bir yarışmacıydı. E şimdi artık kırmızı takım iyice böyle kemikleşti değil mi? Yani Göksu gitti, Adilan gitti. Ne bekliyoruz biz şimdi kırmızı takımdan? Bir böyle bir şeyler bekliyoruz artık. Yani bu hafta özellikle böyle bir iki sıfırla mavi takımın önde gelmesini bekliyoruz. Ama bakıyoruz ki haftaya iki sıfır kırmızı takım geride. Kimlerin daha gitmesi gerekiyor? Yani ne lazım kırmızı takımda böyle bir mücadeleye, e, özellikle best of'lara çıkıp rakibini yenmesi için ne lazım? Çok merak ediyorum. Yani kimler gidecek? Sadece Adem'le Sema kalacak ve öyle mi kazanacak kırmızı takım? Yani en kemik mi kalacaklar yani?
Evet.
En kemik kalacaklar. Ondan sonra da kırmızı takım başlayacak oynamaya.
Evet.
Adem yenecek, Sema yenecek, Adem yenecek.
Aynen öyle olacak.
Bu, bu mu yani şimdi sistem?
<laughs>
Sistem böyle mi olması lazım?
Ya en azından istenilen o gibi gözüküyor şu anda.
Bilmiyorum istenilen o mu bu mu ama yani şimdi bugün mesela bir, bir fotoğraf çektim ben. Bugün Murat Ceylan diyor ki birazdan siz eşleşmeleri göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar konuşuyor diyor. Şöyle kamera bir havaya gidiyor. Hop biz eşleşmeleri göreceğiz. Yani daha doğrusu işte kim kimi alacak falan konuşma bekliyoruz. Mavi takımdaki konuşma şöyle. Batuhan böyle bir lider adı edasıyla diyor ki sen onunla mı başlasan? Dün sen Almeda bununla başladın. Sen bugün işte onu al. Hayır ben bunu alayım. Tamam olur o zaman şöyle yapalım. Bayağı böyle bir tartışan, fikir alışverişinde bulunan, strateji konuşan, oyunu konuşan bir takım var. Tamam. Döndü kamera bu sefer kırmızı takımı. Hani artık ağırlıklarından kurtuluyor mu kırmızı takım? Böyle havaya bakıyorlar. Adem diyor ki tam ortasına atacaksınız onu diyor. <laughs> Aynen böyle bak abartmıyorum ya. Bulsunlar o görüntüyü, aldırmayı unuttum. Tam ortasına atacaksınız diyor. Tamam diyorlar. Adem şimdi iyi bir şey söylüyor orada. Ama öbürü orada başka bir şey konuşuyor. Yani sen şunu al. Ben bunu alayım.
Bugün böyle bir strateji yapalım. Şimdi şuradan gidelim, yarın buradan geliriz. Yok bunlar yani. Zaten ne olmuş biliyor musun? Bunlar zaten belirlemişler. Çoktan hiç o kadar kesinleşmiş ki o bunu alacak, bu bunu alacak. Bu tartışması bile olmuyor artık. Hani orada serzenişler var. Serenay diyor ki ben istediğimi alamıyorum. İşte yarın tanıtımını görüyoruz. Meryem diyor ki en son ne zaman seçtim bilmiyorum. Kız artık herhalde şunu söylüyor. Yani zaten bunu konuşmaya da gerek yok ya. Konuşulmuyor bile. Konuşulmuyor bile ve dolayısıyla yani bugünün stratejisi de bu olsun Furkan. Hanzade ile başlayalım. Güçlü alsın. Semih de buradan vuralım falan. Hiç böyle bir şey yok. Ya mavi takım her gün oyun kazanıyor. Hala adamlar helal olsun çocuklar yani. Orada konuşuyorlar tamam. Ya şimdi oyunu konuşacağım, geleceğim. Yani ben bunu anlatmak istedim yani. Bir bakıyorum kırmızı takıma rahatlar. E o rahatlık ne oluyor? Şimdi bugün ne oluyor biliyor musun? Anlatacağım şu sekiz yedi.
Ama şöyle bir noktada size katılmıyorum, onu söyleyeyim. Kırmızı takım strateji yapmıyor diyorsunuz. Kırmızı takım çok büyük stratejiler yapıyor ama sahada yapmıyor. Masada yapıyor. Masadaki stratejilerde kimse <laughs> eline su dökemez.
Zaten önden geliyor strateji. Adada, adada belli oluyor strateji.
Aynen öyle tabii ki.
Oraya gidince hazırlar yani değil mi?
Zaten o maçı isteyip istemeyecekleri bile çok önceden belli oldukları için. Yani hani takım bas bas bağırıyor iki haftadır, ne diyelim İhsan? Yani zaten takım kazanmak için çıkmıyor ki sahaya. Kırmızı takım kazanmak istiyormuş gibi bir görüntü veriyor mu herhangi birimize veya izleyenlere en azından?
Ya veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum ama mesela en azından şunu izlerdik biz daha önce. Mesela dün İsmail bir oy kullanıyor. Ee, Serenay inşallah gidersin. Ya önceden seni sevmiyorum bilmem ne ama bu hafta gitmeyeceğini düşünüyorum dersin. Çünkü rakipten biri gitsin istiyorum dersin. Ya daha birinci günün yani birinci günün e, oylamasında inşallah gidersin diye attılar kızı kuyunun içine böyle. Yani biz kazanalım da üç tane de aday karşıdan gelsin. En azından bir kişiyi karşıdan sokalım. Ya bunu format gereği söylersin ya. Dersin ki ya ben şimdi kötü gözükmeyeyim. Yani gitmezsin umarım Serenay ama falan. Ya yok ya. Yani biz yarın da kaybedelim, ondan sonra gün de kaybedelim. Umurumuzda sen de inşallah gidersin diye atıyorlar. Yani böyle bir takım ne düşünüyorlar? Daha ne kadar eksilecekler? Serenay da gitsin. Diğerleri de gitsin. Meryem de gitsin. Ondan sonra işte Batuhan da gitsin. Böyle üç kişi beş kişi kalsınlar. O zaman da kaybederlerse bir bahane bulacaklardır herhalde. Bilmiyorum da şimdi bugün sekiz yedi durum. Öndeler. Bak sekiz yedi önde geldiler. Yani bunca eleştirdiğim duruma rağmen sekiz yedi önde geldiler. Best of'lar başladı beş sıfır. Yani ilk yarı oynandı. Fena bir mücadele yok. İkinci yarı böyle bir geldi. Aslar girdik. Hani aslar giriyor ya böyle takıma. Yedekten böyle aslar bir girdi oyuna herhalde. beş sıfır. sekiz yediden yani yediden yedi olan takım on iki sekiz süpürdü gitti. Best of'larda gözler tabii ki Adem'i arıyor, Sema'yı arıyor. Şimdi sakatlık durumu söz konusu. Bizim yorumlarımız bazen çarpıtılıyor veya yanlış anlıyor olabilirler. Ben e, sakatlığa inanmıyor değilim. Ben kesinlikle sakatlığa inanıyorum. Mesela Sema'nın sakatlığına inanmıyor değilim. İnanıyorum ama biraz abartıldığını düşünüyorum. Mesela Adem'in belinin sakat olduğunu biliyorum da, inanmıyor değil biliyorum ama biraz abartıldığını düşünüyorum. Bugün Batuhan'la olan mücadelesi. Batuhan, Survivor'ın en hızlı yarışmacılarından değil mi? Bir de su parkuru Batuhan için inanılmaz bir yer. Adem Batuhan önünde geliyor. Şimdi sen nasıl sakatsın o zaman?
Bana sakatım falan yok yani. O zaman sen iyisin. İyisin ve oynamalısın Adem. Tabii ki ağrıların var. Herkesin ağrısı var. İnanmıyor değilim. Zaten sakat olduğunu biliyorum. Herkes sakatlığıyla oynuyor. Bugün sen Batu, bu su parkurunda Batu, Batuhan'ın bile önünde gelebiliyorsan sen, ha belki bir santim iki santim ama o bütün parkuru izledim yavaş yavaş böyle önde de götürdü, bir, bir atak yaptı Batuhan, yetişemedi. Demek ki sen iyisin kardeşim. Oynayacaksın. Ben Adem'i daha çok görmem lazım. Yani best of'larda bir şekilde bir şanssızlık oldu. Belki çıkamadı falan ama Adem bir kere oyuna çıkmış günün sonunda. Sema bir kere oyuna çıkmış. Dün sen sözü şöyle başlamıştın. Sema ile Adem olmadan olmuyor. Olmuyor. Bu da doğru. Yani eleştiririz, onu yaparız, bunu yaparız. Artık toparlansınlar, bir iğne olsunlar, bir şeyler olsunlar, ağrı kesici vurulsunlar. Bu takım onlarsız olmuyor. Bu bir gerçek.
Buyurun Hanzade.
Evet, kırmızı takım yine az da olsa önde gelip Best of'ta beş sıfır maçı vererek mavi takıma e, yenilmiş oldu. Bu artık gerçekten herhalde bu masada bu sezon en az on kez söylediğim bir cümleydi. Mavi takımın best of'u, mavi takımın best of'u yine yapacağını yaptı. Geriden de gelseler maçı bir şekilde almayı biliyorlar. Bu beşinci dokunulmazlık oyunları üst üste kazandıkları. Bence şöyle de bir durum var. Mavi takımın iyileri, en iyileri konuşacağımız zaman mavi takımın en iyileri kırmızı takımın en iyilerinden daha iyi. Yüzde olarak konuşuyorum, istatistik olarak. Ve kırmızı takımın kötüleri ve ortalamaları mavi takımın kötüleri ve ortalamalarından daha kötü. Aradaki e, uçurum daha fazla kırmızı takımda iyi ve kötü arasında ve mavi takım zaten iyilerinin daha iyi olduğunu istatistik, istatistik olarak gösteriyor best of'ları alarak. E, kötülerde de kırmızı takımın kötüleri daha ağır basınca bu sefer e, ilk etaplarda, ilk seçmelerde de çok böyle rüzgar onların arkasından gitmiyor gibi oluyor ve kırmızı takım eksilmeye devam etmek istiyor. Bu konuda aşırı mantıksız bulmuyorum. Katılıyorum ikinize de. Yani çok istekli bir kırmızı takım yok ama e, her ne kadar konuşma içlerinde korkuyoruz bak ya yine geçen haftaki gibi olur deseler de mavi takımda bir Senem riski var. Senem'i eğer düelloya sokarlarsa aslında normalde kırmızı takımın şunu diyor olması lazım. Oradan da Senem'i aldık mı düelloda hepiniz çıkarsınız kızlar. Ama bence istemiyorlar ki bunu. Çünkü Senem ciddi anlamda adanın en kötü performansısı ve düelloya girerse, mavi takım kaybederse gerçekten düelloda giden isim Senem olabilir. Ve bu kırmızı takımın işi de hiç gelmez. Senem onlar için garantiye yakın bir sayı ve kendi eksiklerini, kendi güçsüzlerini artık atmak istiyorlar gemiden. Dolayısıyla ben bu hafta kırmızı takım e, dört, dört kişiyi de kendi takımından çıkarmak istemiyor diyemem. Bence tam tersi istiyorlar ve adadan bariz bir şekilde gitmesini istedikleri de var. Strateji yapmıyorlar dediniz. Evet, bence de belki değil ama burada şimdi Sema'nın hakkını vermek istiyorum. Sema'nın bugünkü oyun kurgusu bence son derece mantıklıydı. Ee, diyor ki şimdi Serenay orada biraz çıkıntılık yapan ve seçme hakkı konusunda belki onlara göre fazla sesi açık, e, çenesi düşmüş bir yarışmacı gibi görüyorlar bence. Çünkü aslında Sema'nın dediği şey bana mantıksız gelmiyor. Diyor ki ben En güçlü en zayıfı alsın demiyorum. Zaten karşı taraf da bir hamle yapıyor seçmelerde. Birbirimizi kır, kıralım da demiyorum. Çünkü best of'a önde gelmek çok önemli. İlk etapta da bunu sayıya çevirmeliyiz. O zaman ne yapalım diyor. Herkes bir altına alsın. Yani ben Tuğba'yı alayım mesela. En kötüyü de almayayım. En iyi zaten seçiyor mesela. Ayşe ise Mavi'nin en iyisi. E zaten Ayşe'de seçme hakkı oluyor. Dolayısıyla herkesin bir altına aldığı senaryoda Meryem de bir altına alsın. Asena da kendine göre bir altına alsın. Böylece herkes bunu sayıya çevirsin. Ama diyor Serenay'a baktığım zaman Serenay'ın altı var mı? Yok. Serenay'ın garanti oynayabilirim ve alabilirim. Hiçbirininki tabii ki garanti değil ama bu matematik bence mantıksız değil. E Serenay'a baktığımız zaman onun altı olmadığına göre e, ve genelde seçilen taraf olduğuna göre seçme hakkını ona vermek bizim iki ya da üç e, seçme hakkımızı ve olasılıklı e, sayımızı kaybetmemiz demek oluyor diyor. Ben bana bu strateji çok mantıklı geldi. Dolayısıyla yani sadece orada Sema'da şunu göremiyorum. Orada da biraz Adem faktörü var bence. Serena ile ilgili yaptığı bu doğru yorumu, evet Zeynep Alkan e, bu hafta belki kendine göre yükselişte, Meryem de kendine göre bir tık düşüşte çünkü küsmüş bir Meryem görüyorum. Sema, Serenay konusunda objektif olduğu kadar Zeynep konusunda objektif değil. Ben ismini yazmasından yazmamasından bahsetmiyorum. Performans olarak yazmıyor olabilir. Çok fazla senaryo var <coughs> ama Sema performans eleştiren bir kadın. Her zaman da böyle yarışan bir kadın. Şu anda da performans eleştiriyor. Sema'ya göre düşük performansının adada olmaması gerekiyor. Se- Serenay'a yaptığı eleştiriler doğru ama o eleştirileri Zeynep'e de beklerdim. Zeynep'i bakın bu hafta Zeynep de girer bir kaza kurşununa giderse diyor. Düelloda şaka yok diyor ama Zeynep'in gitmesi kaza kurşunu mu sizce? Burada Adem faktörü var diye düşünüyorum. Yani Adem ve Zeynep'in iyi anlaşmasından dolayı Sema normal kendi eski sezonlarında ve bu sezonundaki objektifliğini Zeynep'e karşı kaybetmiş durumda.
Şöyle yapalım isterseniz, birazdan onu kim kimi yazdığı noktasında V T R'sini de izleyeceğiz.
Tamam. Tamam. Onun dışında e, Adem'i bugün Best of'larda göremedik. Çünkü sıra ona gelmeden beş sıfırlık bir mücadeleyle oyun bitti. Almeda'nın kaybettiği bir sayıyla başlayan bir oyundu ve Almeda'nın kazandığı bir sayıyla biten bir oyun oldu. Ben Almeda adına mutlu oldum. E, son saniye kaybettiği bir maçtı ve on ikinci sayıyı almak güzel bir şeydi. Orada takımdan tabii ki destek aldı ama Ayşe'nin Almeda'ya ciddi bir desteğini görüyorum. Dün akşam masada demiştim ki Ayşe umarım bu oyuna bence gelmez ama umarım gelmez. Ve Almeda'ya karşı sayı anlamında e, objektifliğini Almeda'ya karşı korur ve Ayşe sayı kazandıran yarışmacıyı seven bir yarışmacıdır. Yani sayı kazanmaya önem verir. Çok fazla duygusal davranan bir yarışmacı değil ve aynısını yaptı. Bugün kendi ağzından da dinledik. Zaten oyunların farkındayım dedi. Olası, olası bir kaybetmemizde Pınarlar, Senemler tamam biz daha kötüyüz ama oklar Almeda'ya yönelsin diye bir strateji yaptılar dedi. On numara zaten izlemiş bizim izlediğimizde. Ama ben dedi bunu yutmam. Almeda sayı da alıyor. Oyun içinde de Almeda'ya destek oldu. Almeda kaybettiğinde e, çok sürpriz bir sayı geldi dediler dedi kırmızı takımı dinleyerek Almeda'ya. Yani moral verdi. Bak senin kaybedişini sürpriz olarak gördüler dedi. Sonrasında on ikinci sayıyı da aldıktan sonra Ee, o Ayşe'nin Almeda'ya olan desteği ve Batuhan'ın da bu konudaki objektifliği açıkçası benim hoşuma gitti. Çünkü gerçekten bir e, oyun ve bir senaryonun içindeydik birkaç gündür.